Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Ee, şu an InShot'tan e, arkaya kayıt ediyorum çünkü ses almamış. Neyse, ben geçen hafta bir çıkarmıştım arkadaşlar bu taktikte. Bakalım şimdi ne çıkacak, çıkarsa tabi. Ee, şimdi arkadaşlar taktiğe başlayalım. Byron'a giriyoruz. Deneye basıyoruz. Alttaki dört robotu kesmemiz gerekiyor ilk önce. Bekleyelim. Kesmemi. Ne? Tık tık. Evet, hadi. Ee. Şimdi arkadaşlar bu e, vuran robotu kesiyoruz. Kestik. Şimdi direkt çıkıyoruz. Sonra buradan Byron'a beş kere tıklayacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra arkadaşlar Byron'a gireceğiz ve sekiz kere tıklayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi çıkıyoruz. Dükkana giriyoruz arkadaşlar. İçerik üreticisinden Landi'ye basıyoruz. Landi yazıyoruz. Sonra arkadaşlar Mega, Mega'mızı açıyoruz. altı yazdı. Ee, evet, aksesuar çıktı. Yani bir nevi bir şey çıkma şansını e, arttıran bir taktik. Böylece kolayca karakter veya aksesuar ya da yıldız gücü çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Ama geçen hafta bir çıkarmıştım. Şimdi bir şey çıksaydı iyi olurdu aslında. Sevinirdim. Şimdi B'ye verelim güç puanlarını. Şu, şunu da verelim. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde kolayca karakter çıkarabilirsiniz. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.